Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Magic Chess oynayacağım. Lunox aldım. Astro güç deneyeceğim. Bakalım olur mu olmaz mı? Ee, gerekli açıklamaları akşamki videoda <laughs> dinlersiniz, izlersiniz arkadaşlar. Diğer kanalın videosunu hallettim. Her şeyi konuştum. Ondan sonra işte canım Magic Chess oynamak istedi ve sonradan da bunu çekiyorum. Bana yazıyorlar. Yo, ben değilim kardeşim. Ne alakası var? Ne alakası var yani hiç? Ne alakası var? Şu üçünü de bir alalım. Şunları bir açalım. Buradan da bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Şunu ver. Şunu şunu ver. Şunları şöyle arkaya çek. Şunu da şuraya koy. Halit'in yetenek hasarı şu anda işimize yarayacaktır. Bir dursun bakalım. Oo yok, kesemeyiz. <laughs> Kesemeyiz. Mümkün değil yani. Şey yemeseydi belki hasar Lunox bir ihtimaldi ama çok zor. Sen sen beş gündür niye video atmıyorsun? altı gün. <laughs> Aa, kazandın mı? Gerçi bu herif zırh ya, belki keseriz. Hadi la. Allah, yok kesemedik. O Lunox'um orada ölmeyeydi keserdim ama yapacak bir şey yok. Ağlamayalım boş yere. yüzde elli de iyi bu arada ha. Şimdi düşer yüzde yirmi yediye. Turşuya bak. Evet arkadaşlar, e, olmadı. O yüzden şu kardeşi bir postalayalım. Kazanıp kaybetme durumumuza göre de Mia'yı da postalarız. Hallederiz. Onu kapattım. Dondurdum daha doğrusu. O YouTube'a video atmadan önce dondurulmuştu zaten. Ha, bazen sosyal medyayı, daha doğrusu Instagram'ı biraz kapatmak cidden en mantıklısı ya. Şimdi ortada bir sorun varsa o sorundan kaçmak doğru olan şey değil. Ama eğer onunla mücadele edemiyorsan kaçman en mantıklısı. Ben biraz fazla kullanıyorum kullandığım zamanlarda. O yüzden kapatmak iyi geliyor. Hatta bir sebebi yani. Başka alabileceğim burada bir şey var mı? Şunları yine bir toparlayalım bakalım. E sen bir şey vermiyorsun ki ama yani. Hı? Sen hiçbir şey vermiyorsun.
Şunu da sat. Duruma göre yine bunu postalarız. Büyük ihtimalle kazanamam zaten de. Bakalım neler olacak. İşimize yarar. Hiçbir şey vermedi. Büyük ihtimalle şu an buradan böyle market falan yenilesem bir şeyler atar. Ama bu riski almaya değer mi? Bence değmez. Gerek yok. Şey sıfırlanmış buradaki puanlar falan. Garibim Lunox o kadar çok fokus yiyor ki ne yapsın? Kime, kimi kesecek? Kimseyi kesemez. Fokus yemese iş yapacak da fokus yiyor. Şimdi Astro gücün yanına ne dizebiliriz bilmiyorum ki, hiçbir şey de gelmedi. Ona göre şeye verebilirdim aslında. Şu an şu turdan birine verebilirdim ama. Hmm, İritele versem iyi de illa Astro güç dizmek zorunda da değilim bu arada. Şunu alayım, seni bir toparla bakayım. Sen şunu yine şu güzel nişancı dizecekmişiz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne alacağım? Hiç bilmiyorum ha. Kritik alayım yani, ne bileyim, umutsuzluk alabilirdim. Elimde ne vardı hiçbirini hatırlamıyorum şu anda. Yansıma zırhı kalsa yansımayı alacaktım. Umutsuzluk altın alsa. Hayırlısı ya. Hop, ver Mia'ya iki tane. Hmm. Kardeşim şunu sat bir. Şunu satma. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu şuraya koy. Şunu Eritel o şeyi dolduramaz. Şuna ver. Şunları al. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya çek. Şunu ver. Şunu da ver. Sonra oyna. Güzel. Oo. Yansıma zırhla turşu içeriye attı. İşimiz zor gibi ama bakalım. Lunox çok iş yaptı bu arada. Ama ultisi gelecek onun. Kazanamayacağım. <laughs> Sağlık olsun. Diyecek bir şeyim yok. Evet, nişancı Astro güç. Yanına ne koyarız? Duruma göre düzenleriz bakalım. Ne gelecek bilmiyorum. <sighs> Sessizlik oluştu. Niye böyle iç çektim acaba? Daha doğrusu. Oy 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 neler oluyor? Aman yarabbim. Astro güç yedi bir de. Ne diyorsun? Ver bakalım. Hop. Güzel. Çok güzel de. Hala bir Karina Marina da vermedi. Bari oyun içerisinde gidişatta bir tane Astro güç yakalasak da Mia'ya versek, Mia'ya oyun taşıtsak.
Şimdi nişancı altı yapacağız. Hedefimiz o yani. Ah. Miyam. Dayan Miyam. Miyam biraz daha vur. Biraz daha vur Miyam. Hep kötü yerlere fokus gidiyor ya. Oy, Martis parçaladı. Bu arada Martis var ya, eğer oyunu esnasında şansı yaver giderse oyundaki en tehlikeli karakter. Bak karakterlerden biri demiyorum, karakter diyorum. Çünkü birkaç defa böyle patates oldum bir tanesine. Adam umutsuzluk, ayaz falan vermiş. <laughs> Zıp zıp kesiyordu beni. Bir ona atlıyor, bir ona atlıyor. Bir ona atlıyor, bir ona atlıyor. Şimdi bu tur para harcamayalım. Diğer tur harcayabiliriz. Moskova'yı koyabiliriz. Bir, bir nişancı sinerjisi daha lazım bana. Yani ya Moskov ya Van Van falan bulacağım. Ve nişancı sinerjisine ihtiyacım var. Buradan da bana mesela ne atabilir? Akai'ye vermek için bir yansıma zırhı verebilir. Çok iyi olur. Çok da güzel iyi olur, tamam mı? Hayda. Alayım mı yoksa alt Midas'ın şey mi? Altını alsam mı? Karar veremedim şu anda. Uuu. Aslında bunu Mia'ya versem Mia çat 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 tarar geçer. Ama bilmiyorum. Evet, biliyormuşum. Fazla düşünmeye mahal yok. Hmm. Şunu bir tık geliştir abi. Şunları şöyle şuraya koy. Şunları çek. Süper. Van Van da geldi. Şununla şunu yer değiştir. Nişancımız beş. Bunu keseriz herhalde be. Oo, kesemezmişiz. Manyak hasar çıkartıyorlar. Layla ne vuruyor be? Oo, o ne lan? Ne diyorsun sen ya? Bu ne abi? Adam Los Pecados'u yapmış. Yuh, ilk defa böyle bir şey gördüm. Bu var ya, bu üç level olsa bu ne vurur ya? Deccal. Vay canına. Hadi bir şeyler ver. Kadiye bile verebilirsin. K'yı üç yapacak zorla ya. Ah be oğlum. Yesen ne güzel olacak var ya. Ne güzel olacak da ben çatır çutur puan kaybediyorum abi. Bir şeylerin olması lazım artık. Bir şeylerin olması lazım. Ya şun ya burunu burunu yakalamak da zor. Bana bir zaten imkansız şu anda.
Şu Mia fokus yemeden bir azıcık vurabilse. Vuruyor da Argos'a gidiyor. Şuna bak ya. Kestik ama güzel. Şuna bak, az öncekine yenildik. Öbürünün sağlamını yendik. Ama az önceki yani o adam sıkıntı ha. Gerçi Deccal yenilmiş. Bayağı büyük sıkıntıymış. Van Van. Hadi oğlum. Yok, Akai üç oldu şaka gibi. Yani olacak birazdan. Bekletelim. Hala üç level olması, daha doğrusu iki level olması gereken bir Lunox'um, Van Van'ım, Iritel'im ve Moskov'um var. Çat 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 akıp gelmesi gerekiyor. Bu turu kaybedebilirim. Bu turda zaten şu anda bir şey yapamam. Beklemek durumundayım. En azından nişancı altı yap. Abi nişancı altı yapıp bir dene, bir dene bak. Bir dene Astro güç sinerjisi yakalarsam Mia'yı manyak edeceğiz. De işte yani bak. Heh, güzel. Martis çok iyi yere attı bu arada. Mia fokus yemez diye düşünmüştüm ama kazandık galiba. Güzel. Aslanım yirmi sekiz K atmış. Eğer delikanlı görmek istiyorsanız Mia'ya bakın. Mia'nın kız olması dışında bir sıkıntı yok galiba. Delikanlılık cinsiyet meselesi değildir. Cinsiyetçi paranoid. Astro. Zaten versen bir şey olur. Kapasite ver bari. Allah la burunu alsaydım keşke. Niye burunu <laughs> almadım? Abo. Keşke bak görsem burnu alırdım bu arada. Hiç acımazdım. Gelmez melmez şimdi. Ya da sinerji yemez memez. Hadi bak bir dene. Ver Van Van'ı. At sinerjiyi nişancıya. Yolumuza bakalım. Karina geldi bu arada. Astro faktörü de var hala oyunda ha. Şunu alalım şuraya. Hadi. Yesen ne olurdu ki be. Karina. Evet arkadaşlar, Bruno gelmesi lazım. Bu işin başka çaresi yok. yüzde yirmi iki. Şu iki tur yenilsem de elenmem. Şu, şu canavar bölümüne kadar bir şeyler oldu oldu. Olmazsa kaybettik demektir. Yapacak bir şey yok. Ey, Ayaz vermiş, yansıma vermiş. Başka? <laughs> Tam da ay bir de öyle bir dizilimim var ki Esmeralda beş kişinin arasına girdi, beşini parçaladı orada yani. Öyle bir dizilimim var. Bu kadar olur yani. Ancak bu kadar olur. Hadi ver bir Akai'yi. Ver bir Iritel'i. Gerçi Iritel vermesen de olur. Gerçi versen de olur yani. Ben bu nişancıyı nasıl yapacağım ya?
Hı? Hop. Hadi ye. Ne yedi? Astro yedi vallahi yedi. Sen var ya, sen aslansın aslan aslan. Aa bu değişmiş. En fazla donanıma sahip hasar güç kamerası. Şey şey. Şunu ver. Moskov. Hmm. Bekleyelim şimdi arkadaşlar. Videolar özlendi. Tatili uzatma. Akşam geliyor. Senin için yarın akşam geliyor. yirmi altı sayı yemeyiz herhalde be. Sanmıyorum yani. Kime gitti? Astro Martis'e gitti. Kazanamasam da kötü kaybetmedim en azından. Şey için diyorum orada. Bu arada Martis ne yaptı lan? Kaybettim. Tamam güzel. on on bir sayı falan yerim maksimum. Sorun değil. Buradan hemen şunu alacağım. Evet. Oyun kaderimin belli olacağı tura geldik. Hayırlısı olsun. Eğer nişancı verirse nişancı altı yapar, çatır çutur vururum. Eğer Astro verirse Astro'yu Mia'ya verir. Bir şekilde bir de Bruno atarsa yolumu bulur devam ederim. Bunların hiçbiri olmazsa kendi kendime zaten konuşmuşumdur dakikalardır. Siz de bu videoyu izlemiyorsunuzdur. Ben deli gibi işte birazdan kapatırım, giderim. Yatarım herhalde yani. <laughs> Böyle şeyler olur, yapacak bir şey yok. yüzde on üç çok düşük ya. Daha buraya dizebileceğimiz ekstra şeyler de vardı ya da işte sinerji yemiyorlar. Bu arada Martis'e oyun taşıttırma fikri aklımdan çıkmıyor da iyi bir şey atmadı. Buradan ne attı? Ha işte. Ne yapalım arkadaşlar, canımız sağ olsun be. Bizden kıymetli mi? Bu arada dövüşçü olayını bir düşünelim bir saniye. Bir dakika. Çok hızlı karar vermem lazım her şeye. Karina'ya geç abi. Ver bunu. Ne yedi? K D yedi. Ne yedi? Zaten nişancı yemişti. Buruna verir misin? Hanabi. Oo! Ne diyorsun lan? Neye vereceğim şimdi ben bunu? Şunu versene. Şunu da ver. Şunu şuna ver. Şunu şuraya çek. Ben neyi çıkartayım buradan? Abi Astro'yu bozmak durumundayım. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya çek. Şunu da şuraya çek. Geri çekemedim. Herhangi birine ver gitsin. Evet, merakla bekliyorum neler olacak.
Kazandım. Evet kazandım, güzel. Dövüşçüyü şu yüzden aldım. Mia'ya verirsem, bir tane de dövüşçü atarsam Mia çatır çutur stun atabilir. Yani ayna şu an lazım değildi yani açıkçası. Lazım da. Lazım değil. Şimdi Astro da eksik şu anda burada. Astro yapmamız lazım. Ama şu an kaldırabileceğim hiçbir şey yok. Astro şunda, şunda aslında. Şunda şunu yer değiştirsem. Şöyle şunları şuraya. Şu kardeşi ortaya alalım. Bu kardeş güvenli bir şekilde taşımaya çalışsın. Kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Şunu şuraya atalım. Sonra bekleyelim. Astro burada kim var? Aslında var ya, bütün varı yoğu şuna versem. Hı? Astro da buna geçmiş olur. Ne vurur acaba? Ya Allah'ım ya Rabbim. Irithel bak, evi yurdu arabayı sattık, her şeyi sattık, sana bastık. İş yap. Tamam. Oo! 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 Oğlum bu şeyden iyiymiş Mia'dan. Mia'dan çok daha iyi. Bir dakika. İşin rengi değişir. Bekle. Bir tane kitap bulsam, Irithel'e versem o can yerine Irithel direkt ultiyi patlatıp çat dört K çat dört K bir vursa nasıl olur? Bence manyak olur. Bu arada şu an var ya, herkes elenme potasında ha. Yani şu turda böyle iki üç kişi bile bir anda gidebilir yani, hiç acımazlar. yüzde dokuz. Yese ne olur, yemese ne olur. Dövüşçü sinerjisi şu anda bir işime yaramıyor. Şaka gibi ya bak, ta ilk şeyden ha. O seçim ekranından ben Lunox aldım. Lunox hala boşta. Bir level'da yani. Olaya bak. Aslında Astro gücü Karina'ya vermek mantıklı değil, vazgeçtim. Nişancı varken kesinlikle buna da. Ya şeyden korkuyorum. Ha şimdi şey buraya gelecek Esmeralda yine. Yatacağım aşağıya. Esmeralda'cı gelmedi, güzel. Irithel sendeyiz. Üf. Üf. Argus'u siliyor. Vur bakalım ne vuruyorsun oğlum. Çat. Allah. Vur kardeş. İyi. O bu. Manyak lan bu. Biri gitti. Elendi bir. Elendi iki. Elendi üç. Üç kişi gitti. Üç kişi mefta arkadaşlar. Hop. Ne veriyorsun bana oğlum? Nişancı. Hmm. Sen şunu ver bana. Tamam mı? Sen şunu bana ver. Aslında nişancı da alınıp kime verilebilirdi? Verilecek kimse yok ya. Kime vereceğim? Bunu şeye vereceğim. Mia'ya vereceğim. Heh, şu eksiklerimi tamamlar mısın artık? Canım benim. Elementalist verdi. Mia yine hayvan gibi vuruyor. Evet. Şunu şuna ver. Şunu da şuna ver.
Şu an burada tamamlayacağım hiçbir şey yok. O yüzden paramızı boşa harcamayalım. Gerçi zaten eksiklerdeyiz. Bir tane bassak Karina atar. Ne işime yarar? Bir işime yaramaz. Buraya bir tane koyulması gereken şeyi size söyleyeyim mi? Söylüyorum, hazır mısınız? Argus. Çukuru devreye sokup Argus'la da birazcık orada işte hasar aldıracağız falan filan. Iritel. Iritel iş yapman lazım. Heh, Karina kaldı. Ayva yedik gibi ama. Şu Karina'yı birini... Aa yok yok, bunu keseriz be. O da, o da Karina'ya... Ay kesemezmişiz. Ne var onda ya? Dana gibi bir sürü saldırı itemi var. Nasıl keseceğim? Bu çocuğu birinizin elemesi lazım gençler. Yoksa şansım yok. Tam nişancının counter yani. Ne yapacağım ki? Argus vardı. Şimdi sinerjimizi buradan şu arkadaşa basarsak zaten çukur yer. Tamam. Yapacak bir şey yok. Nişancı yeseydi Hanabi'yi kaldıracaktım. Onu oraya koyacaktım da. Şu Mia'mın bir üç olması lazım biliyor musunuz? Mia'mın üç olması lazım. iki tane Moskova mu? Aa dur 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 dur. La dur oğlum açtım. Neyse. Abi Iritel'e ulti açtırmam lazım. Tamam Iritel iyi güzel hoş da. F B I'cim kusura bakma kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Hoş bakıyorsun. Bir sonraki videoda görüşüyoruz seninle. Allah, tek kaldık bununla. Nasıl buraya geldi oyun bir anda? Bu hangisi? Karinacı değil değil mi? Abo, bu da tehlikeli yalnız. Ne olur hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum hem de. Tek bildiğim şey Mia'nın bir şekilde üç olması lazım. Başka bir şey görmüyorum şu anda. Ya da bekleteceğiz. Buraya bir tane daha. Aslında şu Argus'u iki level yapıp. İriteli kasamayız gençler. Daha bu şeyin üçe gitme şansı yok bu turda. Herkes çok çabuk elendi. Yok oldu. Karina'ya item ver turşu. Karina'ya taşıtırmak istemiyorum ya. Aa, Ayaz gelirse işin rengi değişir yalnız da. Yalnız da canavar avcısını alsam Mia'ya versem. Ayaz var. Bilmiyorum. Karina ne vuruyor? Karina hiçbir şey vurmuyor ama itemi yok. O yüzden vurmuyor. Karina'ya vermeye gerek yok bence. Şunu alalım. Şunu şu arkadaşa verelim. Tamam mı? Mia ver. Hadi. Yavrum Mia ver.
Hadi. Sana ne diyeyim ben ya? Ulan onu satıyorum, iki tane şey veriyor onu. <gasps> Mia'yı sattım. <laughs> Allah. Ka- Irithel. Irithel. Of, çaldığı canı gördünüz mü Irithel'in? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok da. Ha şimdi bak Mia verme bak. Tamam, hiç sakın Mia verme. Yoksa kaybettiğim için üzülürüm. Allah bak gör. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Allah'ım Martis level atlattırdı ya. Tipe bakar mısın? Koçum sana inanıyorum. Hadi. Yanlışlıkla satmamın karşı... Gerçi belki de o sattım gelmiştir. Nereden biliyorsun? Şunu şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu şuraya çek. Irithel. Allah. Bak Karina gidip şimdi o boşluğa girecek. Girmesin. Bak gördün mü yediğimiz altı. Irithel iş yap. Aslanım sildi haritadan be. Eee arkadaşlar bizim geri dönüşümüz böyle olur böyle. <laughs> Lan nereden çevirdim maçı ya? <laughs> Oo rahatladım. Gerçekten rahatladım. Epi'ye atmış beni bu arada. Güzeldi. Irithel'in gücünü ilk defa gördüm bu arada. Beklemiyordum böyle bir performans ama ben Irithel'i hep şeyle deniyordum. Yani Astro gücü hiç hesaba katmadan sadece nişancıyla deniyordum. Ama Astro gücün o buff'ıyla beraber muhteşem vuruyormuş. Muhteşem yani ki daha iyi itemler de bulabilirdim yani ona. Öyle de olsa püf, yani ne vuracak belli değil gerçekten. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Akşamki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.